Güller Diyarı Isparta'da Kuyucak Köyü'nün simgesi haline gelen lavanta tarlalarında 40 günlük sezona gelindi. Sosyal medyadan paylaşılan fotoğraflarla bölgeyi 80 bin kişi de ziyaret etti.
Uçsuz bucaksız lavanta tarlaları fotoğraf meraklılarının uğrak yeri oldu. Görüntüler Güller Diyarı olarak bilinen Isparta'dan. Kuyucak köyündeki lavanta tarlalarını 80 bin kişi ziyaret etti. Öyle ki lavantalar köyün simgesi haline geldi.
Dünya gül yağı üretiminin %65'lik oranını karşılayan Isparta, Keçiborlu ilçesindeki Kuyucak Köyü ile Türkiye'deki lavanta ihtiyacının %80'lik kısmını karşılıyor. Burası kişisel bakım ürünleri, kozmetik ve yiyecek sektörünün yanı sıra son günlerde turizmle daha çok ön plana çıkıyor.
2015 yılında sosyal medya üzerinden yapılan fotoğraf paylaşımlarıyla adını duyuran köy ziyaretçi akınına uğradı.
Bayıldım ben doğasına, harika bir yer.
Çok yani merak ediyordum ve ilk defa geliyorum ve hakikaten çok duygulandım. Çok güzel.
Yaklaşık yıllık 80 bin kişiyi ağırlıyoruz burada. Kuyucak son yıllarda maşallah lavantalarıyla bayağı ünlendi.
Bölgeye başta çevre illerden olmak üzere birçok yerli turist geliyor.